Net görmek için ve Tyson'ı da görmek için. Çünkü tam benim yanımdan gittiler. Tyson bakın gördüğünüz gibi canı gönülden gidiyor. Bugün sürüye Tyson'ı götüreceğim arkadaşlar. Keş biraz rahatsız yine. Uzun bir süre artık bağlı kalsın biraz, dinlensin kerata. Tyson! Dur sen bir saniye, dur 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 dur. Dur. Sen de bunu arıyordun. Hay Tyson! Tyson özgürlüğe kavuştu. Tyson! Özledin değil mi koyunları? Çok sevimli arkadaşlar. Tyson bugün çok enerjik arkadaşlar. Her yere dolaşıyor. Bayağıdır özledik keratayı. Tyson! Şşt, şşt, şşt. Ne zamandır bağlı. Bu yaylada biraz da zayıflamış. Ama biraz bakımını arttırdım. Bundan sonra iyice toparlanacak. Peşine verdi arkadaşlar. Domuz gidiyor. Tyson! Oo, nasıl büyük bir domuzdu ya. Videoyu yavaşlattım arkadaşlar. Domuzu net görmek için ve Tyson'ı da görmek için. Gördüğünüz gibi dev bir domuz. O esnada biraz heyecanlandım. O yüzden fazla çekemedim. Çünkü tam benim yanımdan gittiler. Tyson bakın gördüğünüz gibi canı gönülden gidiyor. İlk günde hemen vukuatını işledi Tyson. Bu şekilde biraz daha fazla görebildik ikisini de. Birdenbire çıktılar yani. Barış! Tyson'la domuz gittiler. Ne büyük bir domuzdu ya. Şaşırdım. Şuradan bir yerden çıktı ama. Burada gelmiş herhalde. Barış! Tyson! Çok büyük bir domuz kovalıyor Tyson arkadaşlar. Ne oluyor bu aralar böyle ya? Hiç keşke getirmemişim ya. Barut görmedi. Barut daha o taraftaydı. Ben gitmek istemiyorum arkadaşlar. Çünkü çıkar falan birden. Nereden çıktı öyle büyük bir domuz ya? Ben de bu taraftan gidiyorum arkadaşlar. Barut biraz daha o taraftaydı ağaçların içinde. Köpek birden sudan karşıya geçti. Domuz da şuradaymış. Tyson geldi arkadaşlar. Tyson da Barut geldiler. Tyson! Nereden buldun domuzu? Barış gel sen de gel. Gel. Buralara girmeyin. Burası sıkıntılı.
Bakın arkadaşlar şu anda yavru olmasına rağmen o kadar her şeyin tecrübe kazandı ki. Domuzla birebir karşı karşıya geldi, tilkiyle geldi, babasıyla ayıyla boğuştu. Yani o yüzden köpeği böyle yavruluktan yetiştirmek çok önemli. Barut da koştuğu için arkadaşlar susamış. Tyson durmadı. Tyson yine gitti. Şimdi Tyson yanına gideceğiz. Kerata koştu ya, ateş çıktı. <laughs> Baroş! Fazla su içme oğlum, çatlarsın ya. Oo, nasıl susamış ya? İşte arkadaşlar köpekler böyle koştuğu zaman çatlama olanakları da oluyor. Yani çok vücut ısıları artıyor. Ve köpekler o yüzden ölüyorlar. Kuzeniyle beraber. Bak Tyson yine karşıya geçti. Şimdi biz karşıya geçemiyoruz arkadaşlar. Sürü de karşıya geçemiyor. Oraya domuzlar. Burası Fırat arkadaşlar. Karasu Nehri. Domuzlar mesken tutmuş. Tyson! İyi dikkat yani. İyi çıkardı onu oradan. Tyson aynı kurt gibi ya. Tyson! Öyle, öyle bir post yapısı var ki Tyson. Tam bir kurt. Bugün ortalık karışacak herhalde. Sabahtan olaylar olmaya başladı. Tyson domuzların oradan buraya geldi. Tyson ya. Tyson! Bugün çok aktifsin Tyson. Şşş. Keratalar size. Anlaşamıyorlar. Sabahtan da böyleydi arkadaşlar. Demek ki domuz varmış. Şimdi sudan karşıya falan. Mesela keş sudan karşıya geçmiyor. Ama Tyson böyle su falan dinlemiyor arkadaşlar. Hep sudan karşıya geçiyor. Tyson'da öyle bir özelliği var. Mesela keş falan suyu sevmiyorlar. Girmek istemiyor suya ama Tyson su falan dinlemiyor. Buradan karşıya Fırat'tan geçmişliği de var yani.
Geçen seneki videolarda vardı. Karşıda köpekler vardı. Tyson sudan bastı gitti. Suyu seviyor kerata. Mesela Bozo hayatta sevmez suyu. Hayatta sudan geçmez. Ama Çapo vardı ya, sudan geçerdi arkadaşlar o. O yani köprü olsun sudan gidiyordu. Ama Bozo nefret eder sudan. İşte bazı köpeklerin huyları böyle. Bazıları hemen sudan geçiyorlar. Bazıları sudan geçmiyorlar. Ama bugün Tyson çok heyecanlı. İnşallah kurt çıkmaz. Çıkarsa da Tyson artık görevini yapacak. Bırakır bırakmaz bu kartlara başladı. Tyson. Tyson çok güzel bir renk tonu var arkadaşlar ya. Aynı bir kurt gibi. Keratanın bakın ayağı yaralandı. Aks aksıyor şu anda. Domuzun peşinden koştu ya. Önüne bakmıyor ki kerata. Öyle koşuyor peşinden. Arkadaşlar köpeklerin bazen başına böyle sorunlar geliyor. İşte öyle canı gölden koştuğu için kendini korumuyorlar. Sonra sakatlanıyor keratalar. Bu Bozo'nun oğlu. Tyson. Tyson. Çok güzel bir köpek de arkadaşlar. Bu da biraz psikopatın en önde gideni yani. Bunun hiç önü arkası belli olmuyor. Mesela bazen çok iyi, bazen aramız bozuluyor. Bu yavruluktan beri böyle. Ben bun, bunlar işte Çapo diye bir kardeşi vardı. Gençlik hastalığından kurtardım bunu. Çok kötü bir gençlik hastalığı aldı. O zamandan beri aramızda böyle bir şey var. Bazen aramız çok iyi, bazen bozuluyor. Yani çok zorla emek ederek yani Tyson'ı bugünlere getirdim. Ya Tyson. Ama Tyson da hakkını verdi. Tyson Bey. İnşallah daha da güzel günlerini göreceğiz Tyson'ın. Biraz dinlensin kerata, bugün yoruldu. Köpekler sürünün yanına geliyor arkadaşlar şimdi. Tyson sakat oldu. Maalesef bugün Tyson da sıkıntı yaşadı. Büyük ihtimalle domuzun peşinde koştuğu sıra önüne bakmadı. Sakatlandı. Tyson da bugün sakatlandı maalesef. Gördüğünüz gibi yürümekte zorluk çekiyor.
Yarın arkadaşlar zalımı getireceğim. Şu an zalım evde. Bugün oradan domuz çıkması ve Tyson'ın böyle hiçbir şey dinlemeden koşması Tyson'a pahalıya patladı. Büyük ihtimalle ayağının altı yarıldı. Patisi yani. O yüzden Tyson Bey yarın sürüde olmayacak. Yarın sürüye zalımı getireceğim. Tyson da hemen Keş'in yanına. Yani tatile. Köpekler geldi arkadaşlar orada. Bana bak ya. Barut da sakat oldu bugün arkadaşlar. Sakatlık Barut'ta da oluştu. Bunu da ön, aya- ön ayağı aksıyor. Akşam oldu, artık eve doğru gidiyoruz. Bugün Tyson'ın ayağı sakatlandı. O yüzden yarın sürüye zalım gelecek. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.